Ülkemizde ev hapsi alanlar ya ev sahibi değil de kiracılarsa burası Türkiye olamaz mı? Hele ki kiracı ev sahibi çatışmasının bu kadar fazla olduğu bir ülkede. Ev sahibi çık diyor ama kiracı devletin ona verdiği cezası nedeniyle çıkamıyor. <laughs> Ev sahiplerine müstahak bir durum daha. Bu arada ev hapsi almak güzel bir şey olabilir. Hele ki kış günlerinde. Ne güzel yatarsın, kitap okursun, film izlersin, gününü güzelce değerlendirirsin. Hayatım boyunca kavga etmeyi seven biri hiç olmadım. Çocukluğumda da böyleydim. Eşek kadar adam oldum, yine böyleyim. Kavga etmeyi, dövmeyi seven biri değilim. Küçükken 9-10 yaşlarında karate kursuna gitmiştim. Bunu da gittiğim karate kursunda fark ettim. İlk gün girdim içeri, herkes sinirli. Duvara da kocaman döv yazmışlar. Hoca var bir tane, çocukları dövüyor. Çocuklar birbirini dövüyor. Hoca gene çocukları dövüyor. Sonra çocuklar toplanıp hocayı dövüyor. Biri geldi yanıma, çocuklardan biri. Dedi ki sende hangi kuşak var? Dedim ki bendeki beyaz kuşak. Olmaz dedi. Biz burada hepimiz renkli renkli kuşaklar takıyoruz. Baktım gerçekten bir kuşak çatışması var. Hemen oradan kaçtım. İşte bir kuşak orada böyle heba oldu. Fakir Kürt kükürt toplarken kükürt toplamasına şükürttü. Bugün pazartesi günü. Hepimize çok güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Tanıdığım bir hıyar olmuştu, Boğaziçi mezunu. Bu eleman sürekli Amerika'ya da gidip duruyor, öyle biri. Ben de şunu düşündüm. Ben şimdi Amerika'ya gidemiyorum ya kolay kolay. Boğaziçi mezunu Amerika'ya gidiyor. Miami'ye tatile gidiyor hatta. O zaman benim gibi Anadolu'da lisans okuyan kişilerin o Miami'ye gidiyorsa Boğaziçi mezunu olarak bir hiç değilse Budapeşte, Bükreş buralara gitmesi gerek diye düşünüyorum. Ben günümüzdeki lise mezunu da herhalde bu şartlarda Bodrum'u, Bozburun'u falan zorlar. Merhamet ya. Allah aşkına merhamet. Yurt dışında bir kafeye oturdum. Orada İngilizcem çok iyi değil. Garson geldi yanımıza. Bize ne istediğimizi sordu. Bunu anladım. Aslında anlayabiliyorum ama konuşamıyorum. Gerçekten de öyle. Garson bize ne istediğimizi sordu. Ben de topu arkadaşlara ve eşime atmak için I don't speak English dedim. I don't speak English'i anladı garson. Benden yüzünü çevirip arkadaşlara ve eşime döndü. Garson hesabı alıp gittikten sonra arkadaşlara ne kadar güzel İngilizce konuşuyorum değil mi dedim.
İngilizce bilmediğimi İngilizce söyleyerek İngilizce konuştuğumla övündüm. Size şimdi donmuş Jack Nicholson taklidi yapacağım.
I need some air. Vampire down. No one out. You were there and cold.